Takipçiler, yoğuşmalı kombiniz F5 veyahut da F4. F4 ateşlememe hatası. Yoğuşmalı kombide bir bakın, iyi izleyin. Gördüğünüz gibi yoğuşma gideri dolmuş. Bu yoğuşma giderini temizleyin. Eğer temizlemezseniz, ben gelirsem, benim gibi iyi niyetli insan bir gelirse biz buna şimdi kart arızalı mı biteceğiz Ebru?
Bir sürü bir şey arızalı diyeceğiz.
Müşterinin çünkü hiçbir şeyden haberi yok. Kart arızalı diyelim, kaç para alalım? 8.000, 10.000?
Olabilir.
Benim içimden geldi. Tüketicimiz pahalı bir yerde oturuyor. Buradan 45.000 TL para alacağım. Eğer yaptırmazsa da kartın üstüne su döküp bilerek bir yakacağım. Önce yoğuşma gideri, ondan sonra kendiniz kafanıza göre her internette. Şimdi bakın bende ne var Ebru?
Sakal var.
Ben hacı mıyım, hoca mıyım?
Hiçbir şey değilsin.
Dede miyim?
Değil.
Her sakallı hacı ya da hoca ya da dede denir mi?
Hayır.
Onun için her sakallıyı dede, hacı, hoca zannetmeyin. İnternetten 145 milyar sefer çok iyi araştırın. Ama şimdi bazı tipler olacak. Ay canım ben onları araştıracak yemin ediyorum zamanım yok. Benim hiç umurumda olmaz dersen senin dolandırılman da benim umurumda olmaz. Kapat, hoşça kal, mutlu kal. Yoğuşma giderimiz de şu. Yoğuşmalı kombilerde şu gider hortumu. Bu damlaya damlaya gelir. Buradan böyle gider. Bir bakalım biz şimdi yoğuşma giderini nasıl? Bakın bu kombinin içinden gelen su. Böyle kombinin içinden su gelir mi lan? Çek mi bana bir doğru? Gelir mi? Su gelirse ne olur Ebru? Su gelir.
Güldür güldür göl olur.
Gel de yar sen beni güldür. Bir damlacık gözyaşın varsa müşteri ağlamış ölmüş bana ne? Değil mi? Bakın gördünüz mü? Şu an kombimizin içindeki su gayet güzel. İşte şurası donmuş. Burası gitmediği için de böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Onun için ben diyorum ki ne olursa olsun bu yoğuşma giderlerine sifon yapmanız lazım. Sifon demek burası doldu. Dolduğu zaman buradan taşması için bir tane boşlukta olan bir boru var. Hani burası ister donsun, ister patlasın, ister çatlasın, su gitmezse en azından yere aksın. Diyor ki yani kombi canın cehenneme. Benim şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ebru, ben seni genelde doldurduğum zaman, sinir ettiğim zaman, gıcık ettiğim zaman, senin sinirlerine sinirlerine böyle dokunduğum zaman sen ne yapıyorsun beni?
Patlıyorum.
Beni ne yapıyorsun?
Boğasım geliyor.
Ya bir kaplanın daha 100.000 katı pençelerini bir gösteriyor musun?
Öldüresim geliyor. Evet.
Bu ne olmuş oluyor? Senin dolmuş patlama olayın değil mi?
Evet.
Bu da bu kombi. Bu da içine suyu dolduruyor, dolduruyor. En son diyor ki Allah bin türlü belanı vermesin diyor. Arıza kodları çıkartıyor. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şimdi yandıktan sonraki videosunu çekelim bakalım neler olacak.